<laughs> Süper süpürgemiz neredeyse hazır.
Harika görünüyor.
Evet, tam istediğimiz gibi oldu.
Bakalım çalışacak mı? Salona gidip deneyelim.
Ha ha! Hadi bakalım süper süpürge. Güzelce çalış, her yeri temizle. <laughs>
Aha, çalışıyor.
Süpürüyor, tozları alıyor. Arabamı çekecek.
Tuttum. Ah!
Ne oluyor?
Hı? Süpürgeye bir şeyler oluyor.
Aa, e, süpürge kaçıyor.
Yakalayın.
Hop, tuttum. Ay!
Sıkı tutun çocuklar.
Olmuyor. Süpürge gidiyor.
Ah, gitti.
Biz bu süpürgeye uçma özelliği koymamıştık ki.
Ah, şuraya bakın.
Ah, ah, ütüler, makinalar. Ah, ah, bilgisayarım.
Bu işin arkasında mutlaka şapalatlar olmalı.
Tak madalyonu boynuna, renkler dolsun dünyana. Pembe gezegenin gücüyle tüm parıltılar seninle.
Mini Mani, dünyadaki tüm elektronik aletler gökyüzüne kaçıyor.
Nasıl?
Sanki bir şey onları çekiyor.
Ah, ama görünürde hiç şapalat yok.
Burada olanlar hiç normal değil. Gözden kaçırdığımız bir şey olmalı.
Tabletim. Tabletim gidiyor.
Benim şimdi gitmem gerekiyor. Yakalamam gereken elektronik aletler var.
Tamam Neşe, biz de tekrardan bir kontrol yapacağız.
Tabletim.
Merak etme Mutlu. Geri getireceğim tabletini. Yakaladım. Al Mutlu.
Teşekkürler abla.
Hmm. Eteklerimi ütüsüz giymekten hiç hoşlanmam. Gel bakalım buraya. İşte bu kadar. Hmm. Babamın bilgisayarı.
Merhaba Neşe.
Ben de tam güçlü nerede kaldı diyordum.
Böyle durumlarda beni madalyonumla arayabilirsin.
Fırsat bulamadım. Ah, bilgisayar gidiyor.
Hı? Yakaladım. Neyse ki bu tarz haberler çabuk duyuluyor da hemen geliyorum.
Durduk yere elektronik aletlerin gökyüzüne çıkması hiç normal değil. Neler oluyormuş bakalım. Sanki bir an için şapalat uyarısı geldi. Ama şimdi göremiyorum.
Belki bir gemiyle yükselirken ay güvenlik sistemi bir an için şaşırıp bizi şapalat sanmıştır.
Olabilir.